E, Jeotermal Enerji Derneği Başkanı Ali Kındap'la birlikte devam edeceğiz yayınımıza. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Ee, çok teşekkür ederim. Şimdi yenilenebilir enerji tarafında nasıl bir seneyi geride bıraktık dediğiniz noktada e, Alparslan Bayraktar'ın açıklamalarını e, ileteceğim. Orada diyor ki yenilenebilir enerji kurulu gücünün yetmiş beş bin megawattı aşarak önemli bir e, eşiği geride bıraktığını söyledi. E, bu eşik yeterli bir eşik midir? Dünya ile karşılaştırdığımızda ne durumdayız?
Ee, <clears throat> Türkiye'de bugün baktığımız zaman bu eşik tabii Türkiye için yeterli bir eşik değil. Türkiye'nin daha büyük hedefleri var önümüzdeki dönem için. Ama gelinen noktada e, benzer ülkelerle karşılaştırdığımız zaman, civar ülkelerle karşılaştırdığımız zaman gerçekten de gurur verici. Çünkü iki binli senelerin başına baktığımız zaman neredeyse yenilenebilir enerjide e, hidro dışında pek fazla kaynağımızın olmadığını görüyoruz. Ama öbür tarafta e, iki bin yirmi beş senesine geldiğimizde bugün dediğiniz gibi yetmiş beş bin megawatt gibi toplam kurulu gücümüzün neredeyse yüzde yetmişine yakını bugün e, yerli kaynaklardan, yüzde altmışına yakını da bugün yenilenebilir kaynaklardan oluştuğunu görüyoruz. Yani önemli bir enerjimizin önemli bir kısmını yenilenebilir kaynaklardan sağlamış durumdayız. Tabii burada hedeflerimiz daha çok, daha büyük. Özellikle iki bin elli üç iklim anlaşması çerçevesinde bizim önemli bir hedefimiz var. Karbon ayak izimizi düşürme anlamında.
Hı hı.
Bunun için buraya ulaşabilmemiz için bakanlığımızın koymuş olduğu iki bin otuz beş için yenilenebilir enerjide önemli bir hedef var. Ara bir hedef var. Bu ara hedef bildiğiniz gibi güneşte ve rüzgarda yüz yirmi bin megawattlık bir kurulu güce ulaşmayı düşün, düşündüğümüz bir hedef. Tabii buraya giden yolda önemli bir aşamayı kat etmemiz lazım. Bugün için kırk bin megawatta yaklaşık olarak iki bin yirmi beş sonu itibariyle kırk bin megawatt gibi bir güneş ve rüzgarın kapasitesine ulaştığımızı düşünürsek yüz yirmi bin megawatt'a gitmek için bayağı bir uzun yolumuz var ama güzel de şeyler var. Bunu başarabileceğimize yönelik güzel de bir şu anki bir istikamet, bir yöneliş var.
Yol haritası.
Bunu da, bunu da başaracağımızı düşünüyorum. Şöyle ki bugün çok önemli miktarda bir kapasite hem hibrit hem depolamalı hem de kapasite artışı anlamında yetmiş bin megawatt'a yakın bir kapasitemiz şu an sektör tarafından geliştiriliyor. Onun dışında bildiğiniz gibi YAKA projeleri, geçtiğimiz haftalarda da bu YAKA projelerinin güzel sonuçlarını aldık. O YAKA projeleriyle beraber önümüzdeki dönemde ek YAKA projelerinin geleceğini düşünürsek biz bu hedefe gitmekte önemli bir yol haritasını çizmiş ve bir yola girmiş olduğumuzu görüyorum.
Peki iki bin otuz beş hedefleri önemli. O tarafta da güzel bir yol haritası var dediniz. Ee, şunu sormak istiyorum. Şimdi ben burada bazı konuklarımızı ağırladığımızda e, sanayicilerden şöyle şeyler duydum. Yani biz bir e, çatıya e, G E S yaptırmak istiyoruz.
Ama e, kapasite problemi olduğu söylendiği için izin alamadık. Burada bir, böyle bir hani o günden bugüne neler değişti diye baktığımızda hani iki bin yirmi beşte yaptığımız yayınlardan bahsediyorum elbette ama hali hazırda bir bağlantı kapasitesi sorunu var mı?
Ee, tabii bu baktığımız zaman, dünya ölçeğinde baktığımız zaman bütün ülkelerde görülen bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Ee, talep çok fazla. Yani biraz önce bahsettiğim, vermiş olduğum rakamlara bakarsak o kadar büyük bir üretim talebi var ki, o kadar büyük bir e, yatırım talebi var ki bu yatırım talebinin bugün hayata geçmesi için ciddi bir altyapı çalışmasını yapmak lazım. Yani bu altyapı çalışmaları da bildiğiniz gibi zaman alan şeyler ve bir maliyeti olan şeyler, zaman gerektiren şeyler. Bununla ilgili tabii bakanlığın yapmış olduğu önemli şeyler var. Özellikle iletim hatlarında, dağıtım hatlarında gelişmeler var. Buralarda iyi yatırımlar var bir takım. Ama günün sonunda bu yatırımlar talebin karşılayacak kadar hızlı değil. Dolayısıyla biz üretim tarafındaki bu gelişmeyi, üretim tarafındaki bu coşkuyu aynı şekilde dağıtım ve iletim tarafındaki yatırımlarda da bekliyoruz.
Hı hı.
O yönde tabii sektör olarak özellikle üretim tarafındaki yatırımcılar, bizim de beklentilerimiz bu yönde. Ee, tabii bir de şöyle bir şey, bu altyapının e, tek başına her tarafta bu altyapı sorunu yok tabii ki. Yani bu altyapı sorunu e, bazı bölgelerde, özellikle batı bölgelerinde, üretimin ve tüketimin çok yoğun olduğu bölgelerde biraz daha fazla.
Hı.
Doğu tarafta biraz daha az, Orta Anadolu'da biraz daha az. Yani e, bölgesel sorunlar da var. Bu bölgesel sorunların hem genel sorunlar hem bölgesel sorunların çözümüne yönelik işte bakanlığımızda bir takım çalışmalar var ama dediğim gibi e, üretim tarafının talebi çok daha yüksek.
Belki o zaman orada yeni sanayi koridorları açılınca belki daha o tarafta rahatlayabilir mi diye bir soru geldi aklıma ama.
E, tabii biraz da burada e, enerjide yatırımların süresi çok uzun.
Hmm.
Yani taleple yatırım e, süresi birbiriyle çakışmıyor. Yani bazı şeyler çok hızlı gelişiyor talep tarafında ama yatırım tarafında bugün seneleri konuşuyoruz. Yani bu dediğim altyapı yatırımları yapabilmek, enerji yatırımları yapabilmek yıllara sahip iş. Yıllara sahip olduğundan ya onları çakıştırmak maalesef bazen kolay olmuyor. Dediğim gibi bu sadece ülkemizin bir sorunu değil, tüm dünyanın bir sorunu ama tabii biz yatırımcılar olarak beklentimiz olabildiğince altyapı yatırımlarının hızlanması, istediğimiz bağlantıların bir şekilde bize sağlanması ve bizim yatırımlarımıza kesintisiz bir şekilde devam etmemiz.
Genel anlamda. O zaman yatırım iştahı diye baktığımızda o tarafta e, iyi bir durumda mıyız diye anlayalım.
Ben şöyle söyleyeyim size, yani geçtiğimiz yılların şeylerine baktığımız zaman işte bir geç bir önceki sene, yani bu iki bin yirmi beş senesinde e, neredeyse rüzgarda bin beş yüz megawattın üzerinde bir kurulu gücü gerçekleştirdik. E, güneşte beş bin megawattlara ulaşan bir kurulu güçten bahsediyoruz. Yani bunlar baktığımız zaman altı yedi bin megawattlık kurulu güçler. Yani bu güçler neredeyse bazı ülkelerin toplam kurulu gücü kadar. Yani biz bazı ülkelerin toplam kurulu gücünü bir sene içerisinde gerçekleştiriyoruz. Dolayısıyla bunun hem altyapı ihtiyaçlarını hem de yatırımları bir şekilde yürütmek çok kolay değil. Yani geldiğimiz özellikle iki bin yirmi altı senesi Yatırım iştahının ve yatırım ortamının hakikaten çok iyileştiği bir zaman. Özellikle bu YEKA projelerinin bir şekilde devreye girmesi, son mevzuatta, izinlerle ilgili mevzuatta yaşanan bazı gelişmeler, yenilikler, e, mevzuatın basitleştirilmesi gibi biliyorsunuz mevzu, bazı yasal değişiklikler oldu.
Hı hı. Evet.
Bunlar sektöre önemli bir ivme kazandırdı ve bu ivme çerçevesinde şu an e, enerji sektörünün şöyle diyebilirim, savunma sanayinden sonra e, şu an en hızlı gelişen ve atılım en e, yüksek atılımlı olduğu sektörden birisi olarak bahsedebilirim.
Bakalım iki bin yirmi altıda o zaman iyi geçecek diye umuyoruz. Ben jeopo-, e, jeotermal e, tarafını ayrıca detaylıca konuşmak istiyorum. Kısa da bir vaktimiz kaldı. O tarafta ne gibi e, gelişmeler oluyor diyeyim, hemen size vereyim sözü.
Jeotermal yıllardır anlattığımız bir şey. E, jeotermal gerçeği Türkiye'nin önemli e, enerji kaynaklarından bir, bir tanesi ve güçlü taraflarından bir tanesi. Yani özellikle iki bin yirmi elli üç hedeflerine gitmemiz için, iki bin elli üç hedeflerini gerçekleştirebilmemiz için jeotermal taraftaki e, ivmeyi potansiyel bir şekilde hayata geçirmek lazım. Güneşte ve rüzgarda ülkemiz hakikaten önemli bir şu an hikaye yazıyor. E, bu yatırımlar, bu büyüklükteki yatırımlar, bu ve hedefler çok ciddi. Hakikaten çok ciddi ülkemiz için. Jeotermalde benzer hedefleri koymamız lazım. Ee, orada iki bin on ile yirmi arasındaki o gelişim, o hızlı trendi maalesef biraz kaybettik iki bin yirmi senesi hmm. başları itibariyle. Ama bizim hedefimiz bunu bir şekilde tekrar canlandırmak. Çünkü jeotermal enerjinin biliyorsunuz baz yük olma gibi bir özelliği var. Türkiye'nin her tarafında yaygın olma özelliği var. Onun dışında da entegre kullanım özelliği var. Özellikle iki bin elli üç hedefleri içerisinde ısıtma, soğutma gibi bugün ihtiyacımızı, yani gazdan bir şekilde çıkmak zorunda kalacağız. Çünkü karbon e, emisyonlarını azaltabilmek için. Onu yapabilmek için de alternatif enerji kaynaklarına yönelmemiz lazım. Bunu birçok batılı ülke gerçekleştiriyor. Bir şekilde bununla ilgili strateji ve politikalar belirliyorlar. Bizim de buradaki elimizdeki hazır güç jeotermal. Biz jeotermalle bunu rahatlıkla yapabileceğimiz e, bir imkanımız var. Bu imkanı da önümüzdeki dönemde hem sektör olarak hem de bakanlığımızı bu konuda bir takım şeyleriyle, destekleri ve mevzuat değişiklikleriyle ulaşacağımızı tahmin ediyorum.
Peki bir yandan sizin de söylediğiniz gibi karbon nötr hedefler var. Bir yandan da aslında e, orada enerji arz güvenliğini de konuşuyoruz. Hem iki tarafın da çok kritik önemde olduğu e, dönemlerden geçiyoruz. Özellikle jeopolitik risklerin de arttığı e, son dönemlerde. E, dolayısıyla o taraf için neler söylersiniz? Yani enerji çeşitliliği açısından e, ne kadar aşama kat ettik? Bunlarla birlikte baktığımızda e, nasıl e, öngörüyorsunuz?
Yani şu rakamlar vermiş olduğum, paylaştığım rakamlar hakikaten çok önemli rakamlar.
Hı hı.
Yani Türkiye'nin dediğim gibi iki binli senelerin başındaki bugün enerji çeşitliliğine, enerji portföyüne, kurulu gücüne baktığımız zaman yani bugün yüz yirmi bir bin, yüz yirmi bir bin megawattın üzerine çıkmışız. Yani iki binli baş, senelerin başında kırk bin megawattı ve bunun önemli bir kısmını hidrokarbonlar ve yenilenebilir sadece hidro, e, hidrokarbon, hidro e, projeler ve kaynaklardan oluşuyordu. Ama bugün yüz yirmi bir bin gibi çok büyük yani ve gittikçe de büyüyen bir rakamlara geliyoruz.
E, ve en önemlisi e, toplam üretimimizdeki yerli e, payını gittikçe artırıyoruz.
Hı hı.
Yani bugün biz enerji ithal eden bir ülkeyiz ve enerjinin toplam yani tüm enerjimizin neredeyse yüzde on on beşini kendi ihtiyacımıza karşılarken çoğunu e, dışarıdan alıyoruz. Ama elektrik üretiminde baktığımız zaman bugün neredeyse yerli kaynaklarla yüzde yetmiş seviyelere geldik.
Evet.
Ya önümüzdeki dönemde belki iki bin otuz beş senesine geldiğimizde bunu yüzde yüzlere yakın hale getireceğiz. Dolayısıyla elektrik üretimindeki potansiyelimiz çok yüksek. Ve önümüzdeki dönem özellikle elektrifikasyonu ön plana çıkarırsak, yani bütün enerji ihtiyacımızı elektrik kaynakları üzerinden bir şekilde yürütmeye çalışırsak ve bunu bir şekilde evrimleşirsek, elektrik kaynaklarındaki, elektrik üretmek kaynaklarındaki potansiyelimizin yüksekliğiyle enerjideki kendi kendine yeter bir duruma gelmeyi konusunda ciddi bir hem ivme kazandırırız hem de istediğimiz hedeflere rahatlıkla ulaşabiliriz diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla şöyle bir bizim bir sloganımız vardı hem dernek olarak hem de bu sektör olarak.
Onunla bitirelim o zaman. Evet.
Evet, biz aslında bugün baktığımızda enerji e, fakir olan bir ülke değiliz. Aslında biz enerji zengini bir ülkeyiz. Sadece tek yapmamız gereken kendi kaynaklarımızın üzerine kurulu enerji üzerine biraz yoğunlaşıp onlarda hem onlardaki yatırımları geliştirme hem de oradaki bir takım teknoloji gelişimlerini ülke olarak hızlandırmamız lazım. Eğer bunu başarırsak önümüzdeki dönemde inşallah bunu da başarmış olacağız.
Peki. Jeotermal Enerji Derneği Başkanı Ali Kındap, çok teşekkür ediyorum katkılarınız için ve iki bin yirmi beşe dair derlediğimiz dosyalarla devam ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Enerji sektörü için